Tarihin en vahşi, en gizemli ve yetenek tasviri bakımından en fazla değişiklik gösteren karakteri. Kimi tasvirde sarımsaktan korkan, kiminde aynada gözükmeyen, kiminde de yalnızca gümüş ve kazıkla öldürülebilen ama hepsinin ortak noktası kanla beslenen ve buna doyamayan yaratık. Vampirlerin efendisi ve belki de en itibarlısı Kont Dracula'nın hikayesine hoş geldiniz. Dracula karakterini iki ayrı perspektiften ele alalım. Birinci perspektif gerçekte var olan Dracula, ikinci perspektif ise efsane Dracula. Tarihler 1428 yılını gösteriyordu. Romanya'nın voyvodası Vlad Dracula'nın ikinci oğlu 3. Vlad tarihe imzasını atmak üzere dünyaya gelmişti. Babasının Osmanlı'ya yenilmesi üzerine Romanya-Osmanlı ilişkileri kötüye gitmişti. Bu sıkıntılı sürecin sonunda 3. Vlad ve kardeşi Radu Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti Edirne'ye getirildi. 1447 yılında Macaristan Eflak'ı işgal etti ve Eflak voyvodası 2. Vlad'ı öldürdü. Ardından Osmanlı'ya karşı büyük bir harekat başlattı. Harekat sırasında 3. Vlad yani bilinen adıyla Kont Dracula Osmanlı'nın Eflak'taki birliklerini kontrol ediyor, başarılı stratejisi sayesinde savaşı Osmanlı lehine çeviriyordu. İlerleyen günlerde de mutlak Osmanlı galibiyeti kaçınılmaz olacaktı. Vlad'ın bu başarısı Edirne'ye kadar iletildi. Ardından Vlad'ın emrine daha çok Osmanlı askeri verildi. Osmanlı-Rumen karışımı bir orduyu komuta eden Vlad, Moldova ve Macaristan topraklarına girdi. İlerleyen yıllarda Transilvanya Saksonları Vlad'ın rakiplerini destekleyince Vlad, Sakson kasabalarını yağmaladı ve şu anki ününün ulaşmasında büyük önem arz eden işkence yöntemini uyguladı. İnsanları kazığa oturttu. Fatih Sultan Mehmet ile aynı sarayda eğitim alan Vlad Dracula başlarda Osmanlı derebeyi olarak atansa da ilerleyen yıllarda kendi krallığını ilan etti. Bu durum karşısında Fatih, Vlad'dan vergi vermesini istedi. Bu istek karşısında Vlad'ın cevabı ise Osmanlı elçilerini kazığa oturtmak ve efsanelere göre psikolojik üstünlük sağlamak için kanlarını içmek oldu. Bunun üzerine Fatih, Vlad'ın üstüne 1000 atlı yolladı. Ancak Vlad sürpriz bir baskın yaptı ve Osmanlı birliklerini imha ederek kazığa oturttu. Bunun yanında sızma operasyonlarıyla Osmanlı ordusuna zayiat verdiriyordu. Fatih 90 bin kişiden oluşan birliği Vlad'ın üstüne yolladı. Adeta gerilla savaşının ilk örneklerinden birini veren Dracula 15 bin Osmanlı askerini öldürdü. Olayın haberi Fatih Sultan Mehmet'e gidince Fatih deliye döndü ve bizzat ordusunun başına geçti. Vlad sayısal olarak kazanamayacağını biliyordu. O yüzden psikolojik harp tekniklerine başvurmuştu. Fatih'in ordusu Eflak başkenti Targoviş'e gelince binlerce kazığa oturtulmuş insan topluluğuyla baş başa kaldılar. Kadın, çocuk, yaşlı demeden binlerce insanı kazığa oturtan Vlad, Osmanlı ordusunda büyük moral bozukluğuna sebep oldu. Ancak bu olaylar Vlad'ı başarıya ulaştıramadı. Uzun bir mücadeleden sonra kellesi İstanbul yolunu tutmuştu. Ve tabii ki bütün bu olaylar, dökülen kanlar, efsaneleri ve mitolojileri seven insanoğlu için büyük bir malzeme kaynağı haline gelmişti. Ve şimdi de Kont Dracula ve vampir efsanesinin çıkış kaynağını ele alalım.
Esasen vampir kültürü Babil yıllarına kadar gider. 1200'lerde İngiltere'de Walter Map adında bir din adamı bir vampirin bütün köyü halkını öldürdüğünü, sağ kalan son kişinin de bir kılıçla vampiri ikiye bölerek öldürdüğünü iddia etmiştir. Vampirlerin varlığına inanan bilim insanları onların özelliklerini şöyle ifade ederler. Acıyı en az düzeyde hissederler. Refleksleri inanılmaz düzeyde yüksektir. Siz daha algılayamadan bir noktadan bir noktaya hareket edebilir veya sizi öldürebilirler. Vampirlerin gün ışığından etkilenme fikri ise Friedrich Wilhelm Murnau'nun Nosferatu, Bir Dehşetin Senfonisi filminde ortaya atılmış olsa da bilim adamlarına göre güneşten etkilenmezler. Görünür hikayeler vampir olaylarının sadece Hristiyan Avrupa'da ortaya çıktığını gösterse de Hindistan hikayeleri, Binbir Gece masalları ve Yeni Gine kabileleri birçok vampir olayından bahseder. Kaliforniya Üniversitesi araştırmacılarından kimya profesörü Wayne Tikken'ın araştırmalarına göre vampirliğin asıl sebebi porfiri hastalığı olarak açıklanmıştır. 1700'lü yıllarda hastalık hakkında bilgisi olmayan Avrupa halkı insanları lanetlemişlerdi. Bir çeşit kan zehirlenmesi olan porfiri hastalığının ilerlemesiyle kızılötesi ışığa karşı direnç düşüyordu ve deri kararıyordu. Tikken'in açıklamalarına göre hastada anormal kıllanmalar görülür. Dudaklar kuruyup çekildiği için dişler ortaya çıkar. Hasta çok acı çeker ve sonunda çıldırır diyerek hastalığı açıklamıştır. Bu hastaların derilerinin hassaslığı nedeniyle sadece geceleri çıkabildiklerini ve tedavi amacıyla hayvan kanı içtiklerini belirten Tikken'in, hikayelerde vampirlerin neden gece dışarı çıkıp kan içtiklerinin yanıtı işte bu demiştir. 1725-1755 yılları arasında patlak veren ve büyük vampir salgını olarak adlandırılan bir salgın vampir efsanelerinin nirvana noktası haline geldi. Hastalık Doğu Avrupa'da yayıldıkça doğaüstü nedenlerin hastalığa neden olduğu inancı halk arasında hızla yayılmıştı. Birçok insan vampir bedenine saldırarak hastalığı durdurabileceğine inanıyordu. Bu yüzden efsaneye geçen kazık çakmak, vücudu sarımsakla kaplamak ve vampir cenaze törenleri literatüre geçmeyi başardı. Vampir hikayelerinin bu kadar fazla yayılmasının sebeplerinin en başında yukarıda söylediğimiz gibi hastalıklar geliyor. O sıralarda Doğu Avrupa'da yaşanan büyük vampir salgını dönemi sadece bir hastalık dönemi değil, aynı zamanda siyasi ve dini bir çalkantı dönemiydi. 18. yüzyıl boyunca Doğu Avrupa yerel kültürlerin çoğu zaman bastırılması ile birlikte yerli ve yabancı güçler bölge üzerinde kontrollerini uygularken içeriden ve dışarıdan baskıyla karşı karşıya kalıyordu. Örneğin Sırbistan, Orta Avrupa'daki Habsburg monarşisi ile Osmanlılar arasında mücadele ediyordu. Polonya yabancı güçler altındaydı. Bulgaristan Osmanlı yönetimi altındaydı ve Rusya Büyük Çar Peter'in politikalar nedeniyle dramatik ve kültürel bir değişim geçiriyordu. Tarihe baktığımızda birçok olayın vampir hikayelerine ön ayak olduğunu görebiliyoruz. Savaşlar, hastalıklar, dini ritüeller ve siyasi sebeplerle nesilden nesile aktarılan bu hikayenin gerçek ve efsanevi yönlerini ele aldık. Başka videolarda görüşünceye dek esen kalın.